Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Birkaç gündür hastaydım arkadaşlar, soru atamadım. Seslerim de tam düzelmedi. Ama bu akşam arkadaşlar protein sentezi ile ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Toprak Yayınlarından. Hemen başlayalım. Yukarıdaki tabloda 20 çeşit amino asit ve bu amino asitleri diyor şifreleyen diyor kodonlar verilmiştir. Bununla ilgili hangilerine varılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar önce bu kod, kodon filan bu protein sentezi ile ilgili ufak tefek hatırlatmaları yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz DNA'da 4 çeşit nükleotit var. Adenin, timin, guanin ve sitozin. 4 çeşit nükleotit var. 4 çeşit nükleotit. Bu 4 çeşit nükleotit arkadaşlar ne yapıyor? 20 çeşit amino asit kodluyor değil mi? 20 çeşit amino asiti kodlar diyebiliriz. Bilim adamları arkadaşlar bunlara kafa yorarken demişler ki acaba her nükleotit bir amino asiti mi kodluyor diye düşünmüşler. O zaman ne oluyor? Bakın 4 tane nükleotit var ya çeşit olarak. O zaman 4 tane şifre oluyor değil mi? 20 çeşit amino asitin sen 4 tanesini kodladın ama geriye kaç tane kaldı? 16 tane kaldı değil mi? Onları kodlayamamış oluyorsun. Demişler ki bilim adamlar demek ki şifreler tek değil. Yani bakın şifreler tek olsaydı adenin bir şifre, timin bir şifre, guanin bir şifre, sitozin bir şifre. Ne oldu? 4 tane şifre oldu değil mi? Ne oldu o zaman? 16 tane amino asit kodlanamıyor. Demişler ki ha demek ki şifreler tek değil. Ondan sonra düşünmüşler demişler ki acaba ikili midir şifreler? Yani ne demek istiyoruz? Şifreler ikili olsa, DNA'daki her iki nükleotit bir şifre olsa, işte adenin timin bir şifre, guanin sitozin bir şifre, timin sitozin bir şifre, adenin adenin bir şifre falan olsa, bu sefer de ne oldu? Bakın 4 çeşit buraya yazabiliyorsun. 4 çeşit de buraya yazabiliyorsun. Kaç tane ikili oluyor arkadaşlar? 16 çeşit ikili oluyor. Yani şifre oluyor. Ne oldu şimdi? 20 çeşit amino asitin arkadaşlar biz 16 tanesini kodladık ama gene yetmedi değil mi? 4 tane amino asit kodlanamıyor. Kodlanamaz. Bu sefer de şifreler gene yetmedi arkadaşlar. Demişler ki ha demek ki şifreler ikili değil. Şifreler üçlü olsa, o zaman da bakalım ne oluyor? İşte timin, sitozin, guanin bir şifre, adenin, timin, guanin bir şifre falan böyle arkadaşlar. Adenin, adenin, adenin bir şifre. Aynıları da olabilir. Ne oldu şimdi? 4 çeşit buraya yazabiliyorsun. 4 çeşit de buraya yazabiliyorsun. 4 çeşit de buraya yazabiliyorsun. Ne oldu bu sefer? 64 çeşit ne var?
Üçlü var. Yani şifre var. Şimdi de arkadaşlar ne oldu? Fazla geldi. Bakın bunlar yetmemişti. Değil mi? Tekli olsa, ikili olsa bunlar yetmiyordu ama şimdi fazla geldi. Bu sefer de ne oluyor? Eğer 20 çeşit amino asit arkadaşlar sen 64 çeşit şifreyle kodluyorsan bu sefer de ne diyebilirsin? Bir amino asit için birden fazla şifre bulunabiliyor o zaman, değil mi? Birden fazla şifre bulunabilir. Bulunabilir. ÖSYM tabi burada soruyu yapıştırmış. Demiş ki bunun canlıya ne faydası var? Yani bir amino asitin birden fazla şifresinin olması canlıya nasıl bir fayda sağlıyor? Diyelim ki arkadaşlar DNA'da timin, sitozin, guaninle timin, sitozin, sitozin aynı amino asiti kodluyor. Diyelim ki mutasyon oldu. Timin, sitozin, guanin olan şifremiz arkadaşlar timin, sitozin, sitozine dönüştü. Eğer ikisi de aynı amino asiti kodluyorsa o zaman ne oldu? Bakın mutasyon oldu ama buradan sentezlenen protein yapısı değişmez. İşte demek ki neymiş? Bir amino asitin birden fazla şifresinin olmasının canlı ne faydası varmış? Oluşabilecek mutasyonların arkadaşlar olası etkileri azaltılmış oluyor. Biz şimdi arkadaşlar neyi çözdük? DNA'daki arkadaşlar şifreyi çözdük. Ne demek bu? Yani DNA'da arkadaşlar diyelim ki timin, adenin, sitozin. Bu DNA'mız değil mi? DNA'daki bu üçlüye biz ne diyoruz arkadaşlar? Kod ya da şifre diyoruz. DNA arkadaşlar şifreyi kime veriyor? mRNA'ya veriyor değil mi? Bakın mRNA sentezleniyor buradan. DNA'da arkadaşlar timine karşılık ne geliyor burada? Adenin geliyor. Adenine geliyor. RNA'da timin yok. Urasil geliyor. Sitozine karşılık guanin geliyor. mRNA'daki bu üçlüye biz ne diyoruz arkadaşlar? Kodon diyoruz değil mi? Arkadaşlar tabloda verilen neler? Amino asitleri şifreleyen kodonlar. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Gidiyor ribozoma okunuyor mRNA. Buna karşılık ne geliyor arkadaşlar? tRNA geliyor. Sırtında amino asitle beraber. Bunun da arkadaşlar bir şifresi var. Bakın adenine urasil, urasile adenin, guanine sitozin. Buradaki arkadaşlar üçlüye biz ne diyoruz? tRNA'daki üçlüye antikodon diyoruz. Antikodon. Ve tRNA'nın sırtında ne var arkadaşlar? Bir tane amino asit var. Hangi amino asit var arkadaşlar? Metiyonin amino asiti. Metiyonin nedir? Proteinler arkadaşlar birinci şifredir bakın. TAS yani birinci koddur. mRNA için düşünürsek birinci kodondur. Değil mi? AUG. tRNA açısından bakarsak demek ki arkadaşlar bütün proteinlerde ribozoma ilk gelen tRNA UAS antikodonlu tRNA'dır ve sırtında ne var arkadaşlar? Metiyonin var. Şimdi tabloyu inceleyelim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi tabloda neler verilmiş? Kodonlar verilmiş.
Bakın bir amino asitin arkadaşlar dedik ya birden fazla şifresi bulunabiliyor. Bir bakalım fenilalanin amino asitine bakalım. Kaç tane şifresi var? 1, 2, değil mi? Bakın 2 tane şifresi var. Lösine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şifresi varmış bakın lösinin, değil mi? Arginine bakalım arkadaşlar. Argininin kaç tane şifresi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şifresi var. Bakın metiyonin AUG dedik ya zaten burada ona örnek verdik kodon olarak. AUG nedir arkadaşlar? Metiyonini kodluyor ve bakın bunun bir tane şifresi var. Metiyonin arkadaşlar şifresinde bir mutasyon olursa ne olur? Bu tabii ki başka bir amino asite dönüşür. Çünkü bir tane şifresi var diyebiliriz. Arkadaşlar DNA'da kaç tane üçlü var dedik? 64 çeşit ne var? Kodon var değil mi? Timin yerine geliyor burada? Urasil geliyor. Bakın buradaki 64 tane üçlüye karşılık mRNA'da ne var? 64 çeşit kodon var. Daha sonra bu gidiyor okunuyor ya arkadaşlar. Bakın mRNA'nın sonunda ne var? Bir tane durdurucu kodon var. Bakın 3 tane durdurucu kodon var. Nedir bunlar? Ula Ali Ali, Ula gel Ali, Ula Ali gel. Bunlar arkadaşlar stop kodonları, yani durdurucu kodonlardır. Dolayısıyla bunların arkadaşlar tRNA karşılığı yoktur. Yani bunların karşısında herhangi bir tRNA gelmez protein sentezinde. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu şimdi? 64 çeşit kodon var ama 3 tanesi durdurucu olduğu için arkadaşlar bakın bunlara karşılık tRNA gelmediği için 61 çeşit ne var o zaman? Antikodon, yani tRNA var diyebiliriz. Soruya bakalım şimdi. Diyor ki 20 çeşit amino asit ve bu amino asite şifre kodonlar verilmiş. Yani mRNA'daki arkadaşlar üçlüler bize verilmiş burada. Bazı amino asitler şifrelerin diyor birden fazla kodon çeşidi vardır. Evet. Bazıları için tek var. Metiyonin için tek var. Bir de arkadaşlar triptofan için tek var. Bakın bir tane şifre var. Diğerleri için bazıları için 2 tane var. Bazılarında 4 tane var. Bazılarında 6 tane var filan, bu şekilde farklı sayıda şifrelerle şifrelenebiliyor bazı amino asitler. Doğru bu arkadaşlar. Diyor ki aspartik asit ve glutamik asit şifrelerin kodon çeşitlerini diyor sadece 3. nükleotit farklıdır. Bakalım aspartik asite bakalım neydi? GAU, GAC değil mi? Şifreleri bunlar. Diğeri ne diyor bize? Glutamik asit. Ona bakalım. Bakın GAA, bakın ikisi de GA ile başlıyor. Sadece arkadaşlar 3. Nükleotiti farklı. Bu da doğru. Bize de onu söylüyor zaten. Tüm kodonların diyor amino asit karşılığı yoktur. Kimin yok? Bakın 3 tane durdurucu var ya. Bunların arkadaşlar amino asit karşılığı yoktur. Bunlar geldiği zaman arkadaşlar protein sentezi duruyor. Bunların amino asit karşılığı yok. Metiyon dışındaki diğer tüm amino asitler şifrelerin diyor birden çok kodon vardır diyor. Bakın triptofan var burada, dikkat ederseniz. Triptofan da arkadaşlar sadece bir tane şifresi var. O zaman demek ki sadece metiyonin değilmiş. Triptofanın da sadece bir tane şifresi varmış. Bu yanlış oldu arkadaşlar.
Bazı amino asitlerin birden çok kodonla şifrelenmesi diyor, olası mutasyonlara karşı polipeptit dizilimini korur. Bakın bu da bahsettiğimiz şey zaten. Bunu arkadaşlar ÖSYM birkaç defa sormuş. Bir amino asitin birden fazla şifresinin olması, <clears throat> mutasyonların olası olumsuz etkilerini arkadaşlar canlıyı koruyan bir sistem. Bir diğer sorumuz arkadaşlar gene protein sentezi ile ilgili. Bir polipeptidin diyor sentez sırasında gerekli bilgiyi ribozoma taşıyan mRNA molekülünün şifresi aşağıda verildiği gibidir diyor. Bakın AUG'yle başlamış. Bu arkadaşlar neydi? Başlangıç kodonuydu değil mi? Bakın devam etmiş. Ula Ali gel. Bu neydi? Bitiş kodonu zaten. Bunlar ne olmuş? Protein sentezi bitmiş. Bakın bunların hepsine karşılık nedir? Amino asit gelir. Ama durdurucu kodona karşılık ne gelmiyor? Amino asit karşılığı yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane amino asitten oluşan bir protein sentezlenecek. Bu arkadaşlar ribozomda okunduğu zaman. Ribozomda okunduğu zaman arkadaşlar buradaki kodonlara karşılık tRNA'lar gelecek değil mi? Şöyle bunların karşısına uygun antikodonlu tRNA'lar arkadaşlar bunların karşısına gelecek. Adenine urasil, urasile adenin değil mi? Guanine sitozin. Sırtlarında bunlar ne var arkadaşlar? Amino asitler var. Bu amino asitleri ribozoma getirecekler. Ondan sonra bunun da karşısına tRNA gelecek aynı uygun şekilde. Bu da sırtında amino asitten beraber gelecek. Derken bunlar ise peptit bağ kurulacak. Derken bu şekilde protein sentezi arkadaşlar tamamlanacak. Diyor ki hangileri kesin olarak hesaplanır diyor. Sentez sırasında kullanılan amino asit sayısı. Bunu bulduk. Durdurucuyu çıktık değil mi? Geri kalan dedik ki 1, 2, 3, 4, 5 tane amino asit arkadaşlar kullanılacak. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi kullanılan amino asit çeşit sayısı diyor. He. Şimdi arkadaşlar bir amino asitin birden fazla şifresi olabiliyor değil mi? Bir amino asitin birden fazla şifresi bulunabiliyor. Yani CGC ile CCG'nin aynı amino asiti kodlamadığını nereden bileceksiniz? Tabloya bakmanız lazım yani. Bu ikisi aynı amino asiti kodlayabilir veya bu ikisi aynı amino asiti kodlayabilir değil mi? Bunu kesin olarak bilemeyiz. Farklı da olabilir, aynı da olabilir. İşte bazı soru diyor ki işte en fazla kaç çeşit işte amino asit kullanılabilir? En az kaç çeşit amino asit kullanılabilir diye sorabiliyor. Mesela en fazla deseydi ne diyecektik? Her birinin farklı bir amino asit kodladığını düşünecektik. Aynı şifre zaten yok. O zaman ne diyecektim? Bu zaten metionini kodladı. İşte bu başka bir şey çeşidi kodluyor. Bu başka bir çeşidi kodluyor. Bu da başka bir çeşidi kodluyor. Bu da başka bir çeşidi kodluyor derken 5 çeşit amino asit kullanabilirdik en fazla deseydi. Ama en az dese bu sefer ne olacak? Bunların hepsinin aynı amino asit kodladığı düşünülebilir değil mi? Metionin vardı zaten. Bunun şifresi tekti. Şunların da hepsinin aynı amino asit kodladığını düşünürsen değil mi? En az 2 tane olabilirdi. Bu tarz soru da gelebiliyor arkadaşlar. En fazla, en az gibi sorular sorulabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar kullanılan amino asit çeşidi sayısını bilemiyoruz kesin olarak. Çünkü aynı amino asit kodlayabilir. Buradaki farklı şifreler. Sentez sırasında açığa çıkan su sayısı, amino asit sayısını biliyoruz zaten. Bir eksiği kadar yani 4 tane de su açığa çıkar. Dolayısıyla 1 ve 3 arkadaşlar Kesin olarak söyleyebiliriz ama diğerlerini söyleyemeyiz. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.